Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde açısal ivmeyi tanımlayacağız ve açısal ivme ile teğetsel ivme arasındaki ilişkiyi anlamaya çalışacağız. Daha önceki derslerimizde ivmenin ne olduğunu tanımlamıştık. İvme bir cismin hızındaki değişiklikten ortaya çıkıyordu ve yaptığımız hesaplamalar daha çok doğrusal hareket üzerineydi. Yani doğrusal hareket yapan bir cismin çizgisel hızı belli bir zaman aralığında delta t, bir ilk hız değerinden yani V1 hız değerinden eğer V2 hız değerine değişiyorsa bu durumda bir ivme hesaplayabiliyorduk. O cisim için bir çizgisel ivme hesaplayabiliyorduk ve bu ivme de V2 eksi V1 yani son hız eksi ilk hız bölü T2 eksi T1 son zaman eksi ilk zaman olarak yazılabileceği gibi V2 eksi V1'e delta V yani hız değişimi, T2 eksi T1'e de delta T yani zaman aralığı, bu hız değişiminin gerçekleştiği zaman aralığı diyerek bunu hesaplayabiliriz demiştik. Birimi ise hız değişimi ya da hızın birimi metre bölü saniyeydi. Metre bölü saniyeyi bir kez daha saniyeye böldüğümüzde metre bölü saniye bölü saniye, metre bölü saniye kare olarak biz çizgisel ivmenin birimini hesaplamıştık. Peki cisim eğer doğrusal bir yörünge üzerinde değil de bir çembersel yörünge üzerinde hareket ediyorsa ya da dönme hareketi gerçekleştiriyorsa ve hızında bir değişiklik varsa bu kez nasıl bir ivme hesaplayacağız? Şimdi bunun hakkında konuşacağız. Eğer dönen bir cismin açısal sürati ne olduğunu biliyoruz. Omega ile ifade etmiştik. Belli bir zaman aralığında yani bir delta t zaman aralığında eğer bir ilk açısal sürat değerinden yani omega 1'den bir son açısal sürat değerine yani omega 2'ye değişiyorsa bu durumda elbette biz bir başka ivme değeri daha hesaplayabiliriz. Bu ivmeye ise açısal ivme diyoruz ve alfa ile ifade ediyoruz. Aslında bunların hesaplanmaları birbirine çok benziyor. Çizgisel ivmeyi çizgisel hız değişimi bölü zaman aralığı, açısal ivmeyi ise açısal hız değişimi bölü zaman aralığı ifadesiyle hesaplayabiliriz. Ve birimi de açısal hızın birimi radyan bölü saniyeydi. Bunu daha önce yapmıştık. Bunu bir kez daha saniyeye böldüğümüzde radyan bölü saniye kare olarak da açısal ivmenin birimini hesaplamış oluruz. Ve açısal ivme bazen birim zamandaki açısal hız değişimi olarak da tanımlanabiliyor. Birimi de radyan bölü saniye kare. Peki açısal ivme ile teğetsel ivme arasında nasıl bir ilişki var? Şimdi onun hakkında konuşalım. Bir atlı karınca düşünelim ve bu atlı karınca üzerinde bir at düşünelim. İlk konumu burası olsun, son konumu burası olsun ve bu atlı karıncanın sabit bir açısal süratle döndüğünü farz edelim. Ve daha önceki derslerimizde şunu öğrenmiştik. Bu atın bir teğetsel hızı vardı ve bu teğetsel hız ya da teğetsel sürat açısal hızla yarıçapın çarpımına eşitti. Yani V eşittir R çarpı omega ile bu teğetsel hızın büyüklüğünü hesaplayabilirdik.
Ve eğer açısal sürat sabitse ne demektir bu? Çizgisel ya da teğetsel sürette sabit demektir. Eğer bu atlı karınca bir alfa açısal ivmesiyle süratlenirse bu durumda tabii ki açısal hız değeri değişecek. Bir ilk açısal hız değerinden bir son açısal hız değerine bu at ulaşacak. Eğer açısal hız değişiyorsa elbette ki teğetsel hız da bir ilk teğetsel hız değerinden bir son teğetsel hız değerine değişecektir. Bu durumda biz bir çizgisel ivme hesaplayacağız. İşte bu çizgisel ivmeye de teğetsel ivme adı veriliyor. Teğetsel ivme eğer cisim çembersel bir yörüngede dolanıyorsa ve çembersel yörüngedeki teğetsel süresi zamanla değişiyorsa işte biz burada bir teğetsel ivme hesaplayabiliriz. Ve bu teğetsel ivmenin doğrultusu her zaman çembere teğettir. Ve birim zamandaki çizgisel süratle gerçekleşen değişme olarak tanımlanır. Çizgisel süratle açısal sürat arasındaki ilişkiyi hatırlayalım. Eğer açısal sürette bir değişme varsa elbette ki çizgisel sürette bir değişme olacak ve ben bu denklemin iki tarafını da zaman aralığına bölersem işte bu delta VT bölü delta T teğetsel ivmeyi verecek. Yarıçapla da delta omega bölü delta T ki bu da açısal ivmeydi. Demek ki teğetsel ivme açısal ivme ile yarıçapın cismin dolandığı çembersel yörüngenin yarıçapının çarpımına eşit olacak. Özet olarak söylersek biz çembersel hareket yapan herhangi bir cismin açısal büyüklüklerini biliyorsak ki bunlar açısal yer değiştirme, açısal hız ve açısal ivme olabilir ve biz bu açısal büyüklükleri yörünge yarıçapıyla çarptığımızda karşılık gelen çizgisel büyüklüğü hesaplıyoruz. Yani açısal yer değiştirme ile yarıçapı çarptığımda çizgisel yer değiştirme, yani çembersel yörünge üzerinde alınan yolu eğer açısal hızla yarıçapı çarparsam teğetsel hızı, eğer açısal ivmeyle yarıçapı çarparsam teğetsel ivmeyi hesaplarım.